Evet arkadaşlar, komple araç kaplama. Recep Usta yapıyor. Sonax'tayız. Şu an kapı kollarını sökmüş. Şoför kapısı bitmiş.
Film çekiyoruz usta.
Arabanın yolcu tarafını bitirdi zaten. Özkan ustamız da burada. Aracımız Mercedes GLB 200 4 matik.
Taraf kaplandı.
Bu taraf kaplanmış hali.
%100 kusursuz ve belirtisiz. Gayet şık.
Evet, alta da kıvırıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Boya gibi parlak, seramik kaplama gibi.
10 yıl garantili.
10 yıl garantiliymiş malzeme.
Oğlum Özkan'ı niye çekiyorsun?
Özkan kaput filan oldu mu? Cam filmleri ömür boyu garantili.